Kurtuluş Dikilitaş'ta Beşiktaş'ın çıkış yolu olarak anlattığı proje Dikilitaş Projesi. Dün Sayın Beşiktaş 2. Başkanı Hakan Daltaban pazar günü gerçekleşecek olağanüstü genel kurulun kulübün geleceği için çok önemli. Burada yetki istiyor Beşiktaş yönetimi. Sayın Serdal Adalı dün de bir sohbet toplantısı gerçekleşti. Cem abi, ne diyorsun bu Dikilitaş projesine onay istemeye Beşiktaş'ın çıkışı bu olur mu? Maddi anlamda.
Olur. Olur ama ne bu? Sen biliyor musun Dikilitaş projesini?
Abi orada Şanok'tan bak yazmışlar. Şanok'tan tesisleriyle Süleyman Seba Spor Salonu'nun mülkiyeti Gençlik ve Spor Bakanlığı'nda.
Tamam, araziden söz ediyorsun.
Hedefimiz 5 dönümlük bu arazinin tüm haklarını Beşiktaş'ın malı haline getirmek. Bu süreç göreve geldiğinden bu yana titizlikle yürütülmektedir.
Güzel.
6-7 tane de proje var. Bu alana yapılacak projeler.
Ne o? Tamam.
Binalar yapılacak, satılacak Cem abi, ne olacak?
Proje ne? Evet, şimdi öyle diyorsun ama ne? Rezidans mı? Hane mi? Yani insanların yaşayacağı konutlar mı? Büyük bir iş merkezi mi? Toplantı salonlarından oluşan fevkalade bir bina mı? Uluslararası bir yapı mı? Burada uluslararası bir kuruluş gelecek. O binayı alacak. Sen de oradan 500 milyon euro, dolar neyse.
Şimdi seni kızdıracak bir şey söyleyeceğim ama bunu da biraz bilerek söylüyorum. Ben siyasetin yerinde olsam, siyasetçilerin yerinde olsam bütün projeleri spor kulübü üzerinden yaparım.
Tabii.
Hiç kimse bir şey demiyor. Ya, yanlış anlama.
Kimse bir şey demiyor. Tabii tabii.
Şimdi insanlar para kazanmak istiyor.
Çevrecilik mesela.
Heh.
Çevrecilik ortadan hemen kalkıyor.
Bak şimdi ona geleceğim.
Kent mesela, bak o havzayı biliyorsun değil mi? Nasıl bir yerdir Ihlamur? Orası eski bir dere yatağı. Dere boyu caddesi. Bir sürü yerde adı böyledir.
Evet.
Ortaköy'de dere boyu.
Dere boyu.
Oradan su gelir, buradan su gelir, buradan su akar, denize ulaşır. O Beşiktaş'ın olduğu çanaktan belli ki o eskiden şeymiş. O yamaçlar, Ihlamur'un çevresi odun depolarıymış. İstanbul'da odun yakacak olarak kullanılıyor ya kışın pesimistler.
Hı hı.
Yani arkadaş dedi ya pesimist, pesimistlerin yakacağı o zamanki yakacakları şeymiş, odunmuş. Odunları da arabacılar loncası taşırmış şeye. İşte at arabaları geliyor, yüklüyorsun işte 2 çeki, 3 çeki ne kadarsa, ton olmuyordur herhalde o zaman. Arabayla evlere servis yapıyorsun. Beşiktaş'ın o arabacıları, yani o bölgede, Ihlamur bölgesinde odun taşıyan arabacılarının loncasının Beşiktaş tribününde bir yeri var imiş.
Hı hı. Vay be.
Arabacılar anlatısı da oradan gelmekteymiş. Vala Somalı hocamız Beşiktaş arabacılarını Şeref Stadı'na giden sarayın kupaları olarak, hani atlı arabaları olarak anlattığı için hani Beşiktaş da elit bir takımdır, saraylıdır, görmüş geçirmiş insanların takımıdır dediğinde hani arabacılar diye dalga geçerlermiş ya Beşiktaş'ta.
Hı hı.
Aslında İki anlatı da yerli yerinde. Birisi sporcuları, diğeri emekçileri. Yani nakliye emekçilerini, bugünkü lojistiği var ya, evden eve getiriyorlar, kapınıza şeyinizi bıraktık, kod verdim sana diyor.
Kargonuzu.
O zamanki nakliye kargosu, evden eve taşımacılık, evden eve odun götüren insanlar imiş o dönemde. Yani arabacılar diye anılmasının Beşiktaş'ın kale arkasındaki o loncanın, at araba loncasının oluşturduğu taraftar grubuna diğerlerinin biraz da mizah ve da alay etmek için kullandığı bir tabirmiş. Şimdi bu Dikilitaş projesinin ne olduğunu bilmiyorum. Dolayısıyla söylediğin çok doğru, düşünmemiştim onu. Bir şeyi spor kulübü üzerinden yaptığın anda çevre sorunları ortadan kalkıyor.
Ben şimdi ya bir yandan da ekonomik var. İnsanlar para kazanmak istiyor, projeler yapmak istiyor. Bazen işte çevrecilerle bakış açıları genişleyebiliyor. Ben aynı insanların yani bir tarafta kulübüyle ilgili şeyleri bu olmalı derken diğer tarafta farklı davrandığını çok görüyorum. O yüzden bunu diyorum. Hani bu kimseye böyle direkt bir eleştiri de değil ama ben ya yok yani burada şimdi Beşiktaş üzerinden evet
Tabii tabii. Olmuyor ya. Doğru, haklısın yani. Çünkü kocaman bir kalabalık var ya. Ne yaparsan yap, kalabalığı arkana aldın mı bir de öbürüne karşı yapıyorsun.
aldım mı bitti konu. Şimdi şeye gelmesin. Beşiktaş yapsın bu arada. Fenerbahçe Galatasaray yaptı, Trabzonspor gitti, yapıyor, ediyor.
Bak şimdi oradaki trafik sorununu tartışmıyorsun.
Beşiktaş da yapsın. Lafım yok.
Oradaki altyapı sorunlarını tartışmıyorsun. Su, elektrik, otopark, değil mi? Oradaki boşaltılan alanların çevrede şu anda mevcut yaşayanların kamusal hakkı olan eğlenme, bir parka çıkıp spor yapma haklarını düşünmüyorsun. Şimdi bunu duyduğum anda ben bu Kurtuluş Projesi dediklerinde ilk duydum. Eyvah dedim. Serdal Bey anlatıyordu. Eyvah dedim. Çünkü ben bunu duydum daha önce. Fulya projesiydi o.
Dikilitaş. Fulya projesi.
Fulya stattı. Yani şeydi, antrenman alanıydı. Maçlar yapılıyordu, amatör maçlar. Fulya projesi yapılacak denildi Sayın Demirören zamanında. Kurtuluş projesidir. Kimseye bir kuruş borcu kalmayacak, uçacak Beşiktaş denildi. Sonra yüklenici firmayla davalar, orada bir benzin akaryakıt istasyonu var.
Cem abi.
Fikret Orman döneminde onunla ilgili de aldı başını gitti. Yani anlatıldığı gibi yaşanmıyor her şey.
Ben de şimdi onu diyeceğim.
Yani gerçekle gerçekleşen genellikle birbirini tutmuyor bizim ülkede.
Yanlış anlaşılmak istemem. Ben bu projenin karşısında <laughs> ben bu projenin hani böyle
Anlaşıldı ya. Düzeltirsin nasıl olsa. Öyle dersin. Yanlış anladınız dersin, kurtarırsın kendini.
<laughs> doğru diyorsun.
Ben yanlış anlattım demezsin yani.
Bu proje olsun, Beşiktaş'ta bu işi kurtarsın ama bu işin sonunda çözüm gelmiyor diyorsun.
Tabii ya, emin değilim.
Evet.
Belki gelir. Ben emin değilim.
Gelirse zaten alkışlayacağız burada.
Şimdi neden emin olmadığıma da Sayın Orhan Özalp'tan, yani hemen bu toplantıda bulunan Beşiktaş Yönetim Kurulu üyesinin ifadelerinden gittim o sonuca. Yani kendi bulduğum bir şey değil. Tabii benim bir fikrim var. Her konuda fikrim olduğu gibi Kanarya'dan balinaya, efendim <laughs> zeytinden krank miline kadar.
Abi her konuda fikrin olabilir. Niye olmasın?
Tabii krank, o öğreniyorsun, krank mili oturup çalışınca öğreniyorsun. Şimdi Sayın Özalp diyor ki Dünya ekonomik olarak çalkantılı bir dönemden geçiyor. Böyle bir ortamda bir tarafta emlak konut, diğer tarafta kamunun en büyük bankası Ziraat Bankası ile bu projenin mümkün olan en kısa sürede hayata geçmesini planlıyoruz. Beşiktaş bu projeyi kendine yakışır paydaşlarla gerçekleştirecek. Bu arazinin imarlanarak değer kazanması hepimiz için bir şans. Şimdi buraya kadar her şey kulağımıza iyi geliyor değil mi? Tamam. Sonra devam ediyor. Sermaye artımından gelen paranın neredeyse tamamı bankalara olan borcu azaltmak için kullandık. Beklediğin, tabii 4 bekliyordum, 1.2, 1.3 gibi, hatta Serdal Bey ne oluyor ya dedi.
Bitirememiş.
Hani böyle bir şey yapıyoruz, Beşiktaş'ın kurtuluş reçetesini açıklıyoruz, kimse bize katkı koymuyor dedi hatırlarsan. 4 küsur beklenirken 1.2, 1.3 gibi bir şeyler yazıldı. Tamamı değil, gelen paranın da tamamı değil. Sermaye artımından bak. Gelen paranın da tamamı değil. Biz sözümüzün arkasında durduk. Dikilitaş projesi Beşiktaş'ın finansal özgürlüğü için en önemli önceliğimiz. Güzel. Biz önceki yönetimlerin faturasını ödüyoruz. Onu biliyoruz zaten. Genellikle böyle oluyor bu işler. Fenerbahçe'de şey yaparken, yönetim değişirken Aziz Bey'den kalan borç da iki kat açıklandı Ali Bey tarafından. Yok öyle değil.
Böyle değil.
Gayrimenkulleri saymadınız.
Bizim programa kadar geldi o iş.
Biz de aynı şeyi devam ettirebilirdik. Bak buralar çok önemli. Biz de aynı şeyi devam ettirebilirdik. Demek ki yapılabiliyor imiş. <laughs> Yani senden sonra geleceklere borç devredebilecek bir neydi seninki?
Regülasyon.
Regülasyona sahip değilmiş Beşiktaş. Yani regülasyonlar mevcut yönetimlerin borçlanmasını engelleyemiyormuş. Tam tersine senin az önce söylediğin gibi kulüplerin üzerinden yapılan tüm imar mevzuatları paramparça edilebiliyor imiş.
Hiç sorun yok.
Öyleymiş yani. Şimdi biz de aynı şey, borcu azaltmak yerine borcu aynı yerde tutsak bunu da başarı olarak satardık. En zorunu yapmak ve daha. Şimdi bakınız. Beşiktaş'ın faiz yükü ortadayken bekleme lüksü olduğuna inanıyor musunuz? Biz şeffaf olduk. Diyorlar ki kaybettiğimiz her günün bedelini işimize sindirmek mümkün değil. En zor şartta sermaye artımı yaptık. Dediğim gibi beklediğimizin çok çok altında sermaye artımı yaptık. O zaman da acele ettiğimiz söylendi. Bak o zaman da acele ettiğimiz söylendi. Yaşadığımız coğrafyanın gerçekleri var. Senin gibi burası Türkiye var ya, sen de sık devreye. Birkaç ay sonra, bak birkaç ay sonra sermaye artımı yapmaya kalksak o parayı da bulamayabilirdik. Neden? Ülkenin önündeki ekonomik haller belirsiz. Belirsiz. Yani birkaç ay sonra sermaye artımına gitsek sermaye koyacaklar. Bir dakika ya ben parayı dolara, euroya, şuraya, buraya, uluslararası fonlara yatıracağım. Niye Beşiktaş'a yatırayım, riske edeyim paramı diyecek, diyebilir.
Diyebilir.
Demek ki birkaç ay sonrası öngörülemiyor.
Ülke ekonomisi, dünya ekonomisi, çünkü Sayın Orhan Özat dünya ekonomik olarak çalkantılı. Öngöremiyoruz. Öngöremediğimiz bir yerde bir proje kurtuluş reçetesi olamaz. Yani bugün 100 bin euroya satacağın metrekaresini 15 bin euro diye planladığın bir bina stoğu, yapı stoğu yarın 7 bin euroya düşebilir.
Başka bir şeye dönebilir.
35 bin euroya çıkanlar öne geçerler hemen. Yok ya, yaptığımız anda 35 hemen satarız dersin. O biri de der ki ya ülke boş binayla kaynıyor. Git Maslak hattına, her bina neredeyse bomboş. Gece 3-5 tanesinin şeyleri yanıyor, aydınlatmaları yanıyor. Çoğunun içi kullanılmadığı için tozlu camları ulu orta duruyor işte. Yürümen yeterli. Bir hani etrafa bakarak yürüdüğünde konuyu anlıyorsun. Demek ki bu belirsizlik bir kurtuluş reçetesi olarak anlatılamaz. Tamam, Beşiktaş'ın girdisi için önemlidir. Şunu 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 yapacağız. Şunları şunları öngörüyoruz. Tam bu burada anlatılan şeyleri, yani bu gayrimenkul projeleriyle ilgili anlatılan işleri aslında futbol takımı için anlatmak işin esasıdır. Yani futbol ve basketbol ya da spor neyle ilgili.
Evet.
Yani kısa vadede şunu öngörüyoruz, orta vadede bu, uzun vadede şu.
Cem abi.
3 ay sonra şunu göreceksiniz, 6 ay sezonun sonunda buradayız, 2 sene sonra şuradayızı anlatmak bunlardan bence daha evla, daha çok insan toplar. Çünkü bu büyük bir belirsizlik.
Burada bak yanlış an diyorum ya, Bilek Siyah Kedi adlı arkadaş mesela bir projeyi söylemiş. Demiş ki onun üzerinden bu fikirleri işitmek isterdik. Biz de zaten bunu söylüyoruz. Yani biz o proje bu proje değil. Spor kulüpleri üzerinden bu yapılabiliyor diyoruz. Burada da Cem abi proje yapılmasın edilmesin diyor.
Blaket.
Aynı şey olmasın diyoruz tekrar tekrar. Para hani Beşiktaş gerçekten kurtulsun.
Kara Şişli'de trafik yok dedim mi ben?
Evet. Yani yanlış burada.
Şimdi bak, bir şeyi olumlamak için bir olumsuzluğu kullanıyorsun. Biraz sana Platon'un Sokrates diyaloglarını okumanı öneririm.
Eyvallah Cem abi.
Yani üst üstedir böyle bir sürü diyalog vardır. Şu kadar bir kısa metinlerden oluşan bu kadar kitap bütündür, okumanı öneririm.
Hakan Özerdem diyor ki,
Yani benimle polemik yaparken biraz hani yani oradan ilerleme. Şişli'deki plazalardan, Şişli'deki trafik yükünden, efendim Bağdat Caddesi'ndeki trafik yükünden söz etme. Ondan bahsetmiyorum.
evet,
Bir durumun yaratacağı olumsuzluğu başka bir olumsuz durumla meşrulaştırma.
anlatmıyor.
Olmaz o.
Hakan Özerdem diyor ki ben takımların dernek kalkanı ile kamu arazilerini kendi harcamalarını kullanmalarına karşıyım. Gerekirse yanlış anlayan olsun. Her kulüp kamu arazisine bina yapıp satarak transferde harcama peşinde demiş. Biraz bunu anlatmaya çalışıyoruz Hakan.
Evet.
O anlamda teşekkür ederiz sana. Kemal Öztürk de <laughs> demiş ki ya da sözlerin bağlamından kopuldu ya da çarpıtıldı der geçersiniz Ahmet Bey. Bu kadar çekingen olmayın demiş.
Evet, öyle dersiniz. Bence de.
Vallahi öyle olmuyor işte ya.
O zaman insan kendine otosansür uyguluyor.
Ne desek suç oluyor. Vallahi evet abi de ama biliyorsun yani zor.
Söyleyeceğini söyleyemiyorsun. Tamam canım. Korkmayın bu kadar ya.
Neyse. Ben korkmam ya.
Linç, siz linç diyorsunuz.
Ben çok kalabalıklara karşı geldim de.
Benim uğradıklarımı bilsen. Bak benim uğradığımı.
Cevap ben de az değilim ya.
Söylediğini anlamıyor. Deminki Günay Güvenç'in şeyi gibi, biz futbolcu değiliz <laughs> kaleciyiz dediğini daraltmak gibi bir parçaya alıp üzerine bir şey anlamaya çalışan anlıyor tabii ki.
Eyvallah.
Doğrusu da zaten anlamaya çalışanları çoğaltmak.